Bitlis TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün 29 Kasım günlerden pazartesi. Günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. İstanbul'da öğleden sonra hızını arttıran rüzgar hayatı olumsuz etkiliyor. Şiddetli rüzgar nedeniyle birçok sefer iptal edildi, çatılar uçtu, ağaçlar devrildi. Lodos nedeniyle iniş yapamayan 6 uçak başka havalimanlarına yönlendirildi. İstanbul'da öğleden sonra hızını arttıran rüzgar hayatı olumsuz etkiliyor. Meteoroloji yetkililerinin daha önce uyarıda bulunduğu tam fırtına İstanbul'da sabah saatleri itibariyle etkili olmaya başladı. İstanbul sahilinde rüzgarın etkisiyle yüksek dalgalar oluşurken bazı vatandaşlar bu anları fotoğrafladı. Meteoroloji yetkilileri rüzgarın il genelinde yarın akşam saatlerine kadar etkili olmaya devam etmesinin beklendiğini ifade etti. Öte yandan Beylikdüzü'nde de kısa süreli çamur yağdı. Avcılar, Bağcılar, Gazi Osman Paşa, Arnavutköy, Çatalca ve Sultan Gazi'de rüzgar bazı ağaçları yerinden söktü, çatılardan kopan parçalar aşağı düştü. Öte yandan Metro İstanbul'dan yapılan açıklamaya göre teleferik hattı seferleri hava muhalefeti nedeniyle işletmeye kapatıldı. İstanbul Deniz Otobüsleri gerçekleştirilen hızlı arabalı vapur ve deniz otobüsü seferlerinin de bazılarının iptal edildiğini duyurdu. İstanbul Şehir Hatları da hava muhalefeti nedeniyle seferlerin gerçekleştirilemediği bilgisini paylaştı. Bağcılar'da da bir kafenin tentenesinin şiddetli rüzgar nedeniyle devrilmesi sonucu 3 kişi yaralandı. Göztepe Mahallesi'ndeki bir kafenin tentenesi etkili olan rüzgar nedeniyle devrildi. Olayda yaralanan 3 kişi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Tentenenin devrildiği alanda yer alan bir otogaleri firmasındaki araçlar da zarar gördü. Etkili olan lodos nedeniyle iniş yapamayan Türk Hava Yolları'nın 6 uçağı başka havalimanlarına yönlendirildi. Şiddetli lodos nedeniyle İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yapamayan ve pisti pas geçerek havada tur atmak zorunda kalan Türk Hava Yolları'nın 6 uçağı başka havalimanlarına gönderildi.
Esenyurt ve Sultan Gazi'de de binalardan kopan parçalar nedeniyle bir kişi hayatını kaybetti, biri çocuk, iki kişi yaralandı. Esenyurt'ta bir binanın çatısı kentte etkisini artıran tam fırtına nedeniyle koparak uçtu. Bu sırada yolda yürüyen Elif Şanver ve çocuğu kopan çatının altında kaldı. Elif Şanver olay yerinde yaşamını yitirdi, olayda çocuğu ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Sultan Gazi'de rüzgarın etkisiyle inşaat halindeki bir binadan beton parçaları yoldan geçen bir vatandaşın üzerine düştü. Yaralanan vatandaş ihbar üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye sevk edildi. Öte yandan şiddetli fırtına nedeniyle Çatalca serbest bölgesinde saat kulesi yıkıldı. Bitlis Cemil Özgür Meslek Teknik Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri okuldaki atölyede ürettikleri boyalarla kentin ve çevre illerdeki okulların renklendirilmesini sağlıyor. Bitlis Cemil Özgür Meslek Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojileri Bölümü öğretmen ve öğrencileri okuldaki atölyede ürettikleri boyalarla kentin ve çevre illerdeki okulların renklendirilmesini sağlıyor. Okulda kimya bölümünde eğitim gören 13 öğrenci 4 ay önce kurulan atölyede öğretmenleri gözetiminde tüm renklerle iç ve dış cephe ile tavan boyası üretiyor. Günlük 1 ton kapasiteli atölyede çalışan öğrenciler boya yapımında kullanılan ürünleri üretim kazanına dökerek çeşitli işlemlerden geçiriyor. Karışımın hazırlanmasının ardından talep edilen renklendirmeyi yapan öğrenciler, üretim aşaması tamamlanan boyaları kovalara doldurarak etiketlerini yapıştırıyor. Derslerde öğrendikleri bilgileri atölyede uygulama şansı bulan öğrenciler hem tecrübe kazanıyor hem de gelir elde ediyor. Bitlis Cemil Özgür Meslek Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojileri alan öğretmeni Nargül Korkmaz, okulda döner sermaye kapsamında su bazlı boyalar ve kimyasal üretimler yaptıklarını söyledi.
Döner sermaye kapsamında Bitlis ilinde işte boya üretimi, kimyasal üretimleri yapıyoruz. Burası boya üretim atölyemiz. Boya üretimleri içerisinde su bazlı boyalar üretiyoruz. Tavan boyası, iç cephe boyası, dış cephe boyaları farklı renklerde ve talep doğrultusunda.
Öğrencilerden Ömer Çoraksa atölyede boya üretimi yaptıklarını belirtti.
Burada döner sermaye kapsamında öğretmenlerimizle beraber hem geleceğimiz açısından hem de il geneline destek açısıyla çok işler yapıyoruz.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde 19 gün önce kaybolan 18 yaşındaki İshak Çağlayan'ın cesedi Van Gölü kıyısında bulundu.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde 19 gün önce kaybolan 18 yaşındaki İshak Çağlayan'ın cesedi Van Gölü'nde bulundu. Bingöl'den hafızlık eğitimi için Ahlat ilçesine gelen Çağlayan, 9 Kasım günü gece saatlerinde eğitim gördüğü Abdurrahman Gazi Yatılı Hafızlık Erkek Kur'an kursundan izinsiz ayrıldı.
Çağlayan'dan haber alınamaması üzerine güvenlik güçlerine haber verildi. İlçe genelinde 19 gündür yürütülen çalışmalar sonucu Çağlayan'ın cansız bedeni Van Gölü'nde kıyıya yakın bölgede bulundu. Çağlayan'ın cenazesi Ahlat Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Diyarbakır'da kentin tek kadın muhtarı Dilek Demir, ihbar mektupları sayesinde 40 kız çocuğunu gelin olmaktan kurtardı. Diyarbakır'da kentin tek kadın muhtarı Dilek Demir, ihbar mektupları sayesinde 40 kız çocuğunu gelin olmaktan kurtardı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nde iki dönemdir görev yapan kentin tek kadın muhtarı Dilek Demir, Dilek şikayet kutusuna atılan ihbar mektupları sayesinde 40 kız çocuğunu erken yaşta evlenmekten kurtardı. Kendisi de küçük yaşta evlendirilen Demir, 14 yaşında önlüğüm üzerimden soyuldu, gelinlik giydirildi ve çocuk gelin oldum. Babam beni şiddetle, döverek, zorla evlendirdi. Şikayet kutusuyla 40 genç kızımızın hayatını uçurumdan kurtardık dedi. Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nin iki dönemdir muhtarlığını yürüten 4 çocuk annesi Dilek Demir, göreve gelince muhtarlığın duvarına Dilek şikayet kutusu astı. 14 yaşında okuldan alınarak zorla evlendirilen Demir, kendisi gibi evlendirilmeye çalışan ya da başka sorunu olup da dile getirmeye çekinenler için astığı kutuya gelen ihbar mektuplarıyla bugüne kadar 40 kız çocuğunu erken yaşta gelin olmaktan kurtardı. 14 yaşında okuldan alınıp evlendirildiğini, 17 yaşında da eşinden ayrıldığını belirten Demir şöyle konuştu. Okuldan alındığım için bir okuma aşkı içimde kaldı ve artık hiçbir insanın, hiçbir kız çocuğunun özellikle okuldan alınmaması için yemin ettim ifadelerini kullandı. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'ne bağlı Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinin 574. şubesi Bingöl'de törenle açıldı. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birimine bağlı Tarım Kredi Kooperatif Market'in 574. şubesi Bingöl'de törenle açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz, Kültür Mahallesi'ndeki marketin açılışında bu yıl içerisinde Bingöl'de toplam 5 marketin hizmete açılacağını söyledi.
İnşallah merkezde 3'e tamamlayacağız. 3 tane olacak bu sene. Bir de Solhan ve Karlıova'da açacağız. Yani toplam bu sene içinde Bingöl'de 5 tane böyle market açılmış olacak.
Vali Yardımcısı Fatih Kaya da marketin Bingöl'e hayırlı olması temennisinde bulundu.
İnşallah bu zaten başlangıç. Bununla beraber iki tane daha market açılacağını Genel Müdürümüz söylediler. İnşallah bu da daha çok istihdam demek ilk Bingöl'ümüz için. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Konuşmaların ardından Tarım Kredi Kooperatif Marketi'nin 574. şubesinin açılışı yapıldı. Törene Belediye Başkanı Erdal Arıkan, AK Parti İl Başkanı Haşim Sağlar, Tarım Kredi Kooperatifi yetkilileri, kurum temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde Tarihin Görgü Tanıkları Ayağa Kalkıyor projesi kapsamında hazırlanan kısa filmin tanıtımı yapıldı.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde Tarihin Görgü Tanıkları Ayağa Kalkıyor projesi kapsamında hazırlanan kısa filmin tanıtımı yapıldı. Ahlat Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde düzenlenen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programda konuşan Kaymakam Fikret Dağ, güzel bir projenin ilçeye kazandırıldığını belirterek, bu projeyle atalarımızdan miras aldığımız bu yadigarları gelecek nesillere sunmak amacını taşımıştık. Kazı ekibimizin de özverili çalışmalarıyla 150 mezar taşına müdahale ettik. Bu çalışmalar kapsamında bebek sanduka mezarları gün yüzüne çıktı. Dolayısıyla bunları gelecek nesillere aktarmak adına yapılan bu çalışmalarla gurur duyuyoruz dedi. Ahlat Kazı Başkanı öğretim üyesi Doktor Mehmet Kulas ise proje kapsamında yürüttükleri çalışmalar hakkında bilgi verdi. Yapılan sunumun ardından kısa tanıtım filmi izlendi.
Adıyaman'da iki grup arasında çıkan silahlı kavgada 4 kişi yaralandı. Adıyaman'da iki grup arasında çıkan silahlı kavgada 4 kişi yaralandı. Atatürk Bulvarı'nda iki grup arasında henüz sebebi belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine kimliği öğrenilemeyen bir kişinin tabancayla ateş açması üzerine 4 kişi yaralandı. 112 acil servis ekiplerince Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Erzincan, Ardahan ve Kars'ta etkili olan sis ve soğuk hava sürücülere zor anlar yaşattı. Erzincan, Ardahan ve Kars'ta etkili olan sis ve soğuk hava sürücülere zor anlar yaşattı. Erzincan'da sabah saatlerinde etkili olan sis nedeniyle kent merkezi ve karayollarında görüş mesafesi 50 metreye kadar düştü. Görüş mesafesinin düşmesi sebebiyle sürücüler araçlarıyla yolda ilerlemekte güçlük çekti. Trafik ekipleri çevre yollarında ve kavşaklarda sürücüleri sis nedeniyle dikkatli olmaları konusunda uyardı. Kentte sisin aralıklarla devam edeceği belirtildi. Ardahan'da da sabah saatlerinde sis etkisini gösterdi. Özellikle kent merkezindeki Kura Nehri bölgesinde yoğunlaşan sis yer yer görüş mesafesini düşürdü. Sis yüzünden sürücüler zor anlar yaşadı. Öte yandan Kars'ta bir süre önce etkili olan kar yağışının ardından yaşanan soğuk hava hayatı olumsuz etkiledi. Soğuk hava yüzünden araç camları ve bitkiler kırağıyla kaplandı. Bazı vatandaşlar araçlarını soğuktan korumak için battaniye ve halılarla örttü. Kar yağışı sonrası etrafı beyaza bürünen tarihi Kars Kalesi'nde güzel görüntüler ortaya çıktı.
Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde doğa yürüyüşü sırasında metrelerce yüksekten kanyona düşen kadın, AFAD, UMKE ve jandarma ekiplerince yaralı kurtarıldı. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde doğa yürüyüşü sırasında metrelerce yüksekten kanyona düşen kadın AFAD, UMKE ve jandarma ekiplerince yaralı kurtarıldı. İl Sağlık Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Çınar'ın Aşağı Konak Mahallesi'ndeki Karasu Çayı mevkisinde doğa yürüyüşü yapan gruptan 54 yaşındaki bir kadın yaklaşık 35 metre yükseklikten kanyona düştü. Gruptakilerin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine bölgeye AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler kadının düştüğü noktada hareketsiz şekilde yattığını gördü. Kurulan halat sistemiyle bulunduğu yere ulaşan AFAD ve UMKE ekipleri kadına ilk müdahaleyi yaptı. Sedyeye alınan kadın ekiplerin gözetiminde yine halat sistemiyle kurtarılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ekiplerin 5 saat süren çabasıyla kurtarılan kadının ayağının kırık olduğu belirlendi. Yeni tip koronavirüs aşılama haritasında son sırada yer alan Şanlıurfa'da kırsalda çalışan mevsimlik tarım işçileri aşılanıyor. Yeni tip koronavirüs aşılama haritasında son sırada yer alan Şanlıurfa'da kırsalda çalışan mevsimlik tarım işçileri aşılanıyor. İl Sağlık Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre kentte aşılama oranını arttırmak için sağlık ekipleri yoğun çalışma yürütüyor. Bu kapsamda sağlık çalışanları aşılama oranının yükseltilmesi amacıyla 44 mobil ekip ve 9 sabit nokta aracılığıyla hizmet sunuyor. Sağlık çalışanları kırsal mahalleleri, okulları ve evleri ziyaret ederek aşı hakkı tanınan her bireye ulaşmaya çalışıyor. Çalışmalar kapsamında İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm ve sağlık ekipleri Siverek ilçesine bağlı Karacadağ Kavaklıdere Mahallesi'ndeki mevsimlik tarım işçilerini ziyaret etti, aşı konusunda bilgilendirdi. Kavaklıdere Mahallesi Muhtarı Salih İrgen de sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Evet, ben Kavaklıdere Mahalle Muhtarı olarak şu ana kadar iki defadır Sağlık Bakanlığı'nda bize sağlık arkadaşları gönderiyor aşı olmak için. Aşı olduk, yani %80'i aşı olmuşuz. Muhtar olarak ben herkes kapı kapı dolaştım, herkesi aşıya yönlendirdim.
Sağlık Bakanlığı tarafından güncel koronavirüs tablosu açıklandı. Açıklanan verilere göre Türkiye'de son 24 saatte 23.759 kişinin testi pozitif çıktı. 192 kişi ise hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı günlük koronavirüs tablosunu covid19.saglik.gov.tr adresinden paylaştı.
Buna göre son 24 saatte 358.274 COVID-19 testi yapıldı. 23.759 kişinin testi pozitif çıktı. 192 kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı ise 25.103 oldu. 18 yaş üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı %81,8. Birinci doz aşı yaptıranların oranı %90,52 olarak kayıtlara geçti. 18 yaş üstünde en az iki doz aşı yaptıranların oranının en yüksek olduğu 10 il, Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Burdur oldu. En az iki doz aşı yaptıranların oranının en düşük olduğu illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Bayburt olarak sıralandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Farklı ülkelerde ortaya çıkan varyantlara bağlı gelişmeleri izliyor ve ülkemizin dışarıyla teması konusunda önlem alıyoruz. Gündemde olan Nu varyantına karşı en erken önlem alan ülkelerdeniz. Türkiye'de en yaygın varyant Delta varyantıdır. Nu varyantına rastlanmamıştır ifadelerini kullandı. Sevgili seyirciler, bu haberle bültenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizden hemen sonra saat 8'de Arafane Geceleri müthiş bir müzik ziyafetiyle sizlerle olacak. Kaçırmayın deriz, iyi seyirler dileriz.